Evet, geçtiğimiz günlerde çok ilginç bir olay yaşadık ülkece. Ne oldu hemen hatırlayalım. Fenerbahçe ve Galatasaray arasında yapılacak olan Süper Kupa maçı Suudların ülkesindeydi ve bir takım pürüzler ortaya çıktı. Nedir bu pürüzler, bir hatırlayalım. Öncelikle hatırlarsınız, öğlen vakti sosyal medyada bir haber dolaşmaya başladı. Dediler ki İstiklal Marşı'nı okumaya izin vermeyeceklermiş. Biz bunu ilk önce, biz dediğim yani genel kanı, ilk önce bunu şaka zannetti veya dezenformasyondur dendi. Böyle bir şey çünkü olabilmesinin hiçbir imkanı yok gözüyle bakılıyordu ki bu aslında milletimizin Suudları ne kadar tanımadığını gösteriyor. Daha sonra İstiklal Marşı ve Türk bayrağı ile ilgili bir sıkıntı çıktı ki bunlar kabul edilebilecek şeyler değil. Üstüne bir de olaylar gelişti, gelişti, gelişti. İşte bir şeyler döndü, toplantılar yapıldı, görüşmeler yapıldı ve Atatürk tişörtünün, Atatürk pankartlarının izin verilmediğini, Suud polisi tarafından futbolcuların üzerinde Atatürk tişörtüyle çıkmasına izin verilmeyeceğini öğrendik ve iki kulübümüz de gururlu, onurlu bir şekilde maçlarına çıkmadan ülkemize geri döndüler. Tabii Suudlar tehditler savurdu, hakaretler savundu, ırkçılıklar yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, değil mi? Dikkat ederseniz bu olay bize bir şey gösteriyor aslında. Bundan birkaç ay önce, hatta sürekli olarak, genel olarak Arapların bize ihanet edip etmediği, Arapların Osmanlı coğrafyasında neden isyan ettiği, İngilizlerle işbirliği yapılıp yapılmadığı tartışılıyordu. Şimdi aslında gözünüzle Arapların demeyeyim de Suudların, en azından böyle Vahabi kesiminin ne düşündüğünü, bize karşı ne hissettiğini, bizim milli değerlerimize, bizim ülkemizin değerlerine karşı neler beslediğini görmüş oldunuz. Artık gözünüzle de görmüş olduğunuz için buna herhalde itiraz etme şansınız da kalmamıştır. Zaten şöyle bir Osmanlı coğrafyasına baktığınızda Birinci Dünya Savaşı'na girerken Arap toprakları ellerimizde bulunurken Birinci Dünya Savaşı'ndan çıktığımızda bu Arap toprakları ellerimizden kayıp gitmiş bir durumdaydı. Bunun çok açık ve net bir sebebi var. Bakın, bu topraklardaki insanlar Osmanlı ile irtibatlı bir şekilde çalışsa ve hatta bulundukları coğrafyada, değil mi? Mekke, Medine kutsal mekanlar abi. Sonuçta bak, Müslüman bakış açısıyla bakıldığı zaman buraya gelen İngilizler, işte Fransızlar, onlar bunlar kafir sonuçta, değil mi? Kafirler buraya geliyor ve Osmanlı'ya karşı bir savaş durumu var. Bu kafire karşı ne yapılır? Müslüman olan Osmanlı ile birleşilir, değil mi? Ama işte o işler öyle olmadı. Lawrence gibi bölgesel ajanlar, ki Lawrence sadece adını bildiğimiz, çok ünlenmiş ve gerçekten büyük işler yapmış birisi.
Ki daha Lawrence gibi yüzlerce, belki de binlerce casus, ajan bu sahada dolaştı. Bu insanları İngilizlerin yanına çekmeye çalıştı. İşte buradaki isyancılar Osmanlı'ya isyan ettikleri zaman İngilizlerin yanında yer aldılar, değil mi? Şöyle bir mantık olarak düşündüğümüzde bu isyancılar İngilizlerin yanında yer almak yerine Osmanlı ordusuna katılabilirdi, değil mi? En azından kendi mahallelerini, bölgelerini korumak için gayri nizami harp örgütlenebilirdi ki Osmanlı bu konuda iyidir. Gayri nizami harpte de iyi destek verirdi. Haritaya şöyle bir baktığımızda bu çöl bölgesinin özellikle gayri nizami harp için çok uygun olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü siz çöle tutunduğunuz zaman, yerinizde sağlam durduğunuz zaman dışarıdan gelen kuvvetler ikmal ve iaşede büyük sıkıntılar çekecekler. O yüzden buraya uzun süre taarruz edebilmeleri mümkün değil. Ki Osmanlı ordusu da arkanızdayken. İşte bu sebeplerden bilerek, isteyerek Osmanlı'nın yaşadığı bir ihanet durumu var. Bu bir realitedir. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz, ister ümmet dersiniz, o dersiniz, bu dersiniz. Ama bugün ümmetin size aşağı yukarı nasıl baktığını, ümmetin sizin milli değerlerinize nasıl davrandığını, değil mi? Görmüş oldunuz. Siz işte bir Arap prensi öldüğü zaman ülkede mesela yas ilan ediyorsunuz. Ne alaka, hiç bir fikrim yok. Şehitler olduğunda 12 tane şehit verildi, yas ilan etmiyorsunuz. Bunlar topluca konuşulacak şeyler. Ama bugün başka bir yere bağlayalım. Atatürk düşmanlığına bağlayalım. Şimdi Atatürk düşmanlığını somut bir şekilde, net bir şekilde burada aslında görmüş olduk. Suudların Atatürk'ü ne kadar çekemediklerini, ne kadar şey yapamadıklarını görmüş olduk. Çünkü onlar Suudlara göre Atatürk bir din düşmanıdır, İslam düşmanıdır, İslam'ı yeryüzünden silmeye çalışmıştır falan. Hatta katliamcıdır vesaire. Yani kötü ne varsa Atatürk'le ilgilidir onlara göre. Eminim ki bu söylediklerim size tanıdık gelecektir. Nereden tanıdık gelecektir? Çünkü ülkemizde de aynılarını görüyoruz. Gerçekten ciddi olarak fark ettiniz mi? Ülkemizdeki Atatürk düşmanları sürekli olarak belli başlı argümanlar kullanırlar, değil mi? İşte efendim Atatürk işte nedir? İngilizlerle işbirliği yapmıştır, eşcinseldir, işte İslam'ı yeryüzünden silmeye kalkmıştır, hocaları astırmıştır vesaire vesaire, değil mi? Böyle şeyler söylerler. Ve Suudların da Twitter hesaplarına girip baktığınızda aynı argümanları kullandıklarını görebiliyorsunuz. İşte bu çok ortak ve ilginç bir nokta. Suudlar Atatürk'ten nefret ederken bir Atatürk tablosu oluşturmaya başlayabiliriz. Mesela en üstte Atatürk'ten nefret eden kim var?
İlerlemeye düşman, aydınlanmaya düşman, akla, bilime düşman, dogmatik düşünceyi benimsemiş ve hatta kendi benimsediği gibi yetmiyormuş gibi çevresine, bölgesine, ülkesine de benimsetmeye çalışan insanlar Atatürk'e düşman. Ülkemizde de, ülke dışında da düşmanlar, değil mi? 2. Siyasal İslamcılar Atatürk'e düşman. Bu büyük bir sır değil. Zaman zaman siyasal İslamcılar maskelerini gizliyor olabilirler. Ama sakın zannetmeyin ki bunların Atatürk düşmanlığı öyle geçti bitti falan filan. Kesinlikle dibine kadar Atatürk düşmanlar. 3. Bölücü tiplemeler. İşte her türlü ırktan, her türlü meşrepten, her türlü yapıdan bölücü, Türkiye Cumhuriyeti'ni bölme amacı taşıyan etnik özellikle gruplar Atatürk'e düşman, değil mi? Şimdi bunlara baktığımız zaman bir dördüncü mesele de şu: emperyalistler düşman. Ne demek emperyalistler düşman? Ben 1918'de 1920-21 arası İngiliz belgelerini taradım. Bu konuda akademiyada bir çalışmam var, makalem var, girip bakabilirsiniz. İşte orada İngiliz arşiv belgelerinde, İngiliz istihbarat raporlarında Atatürk'e ve Kurtuluş Savaşı'na ne denli düşman olunduğunu İngilizler tarafından görmüş olacaksınız. Bu saydığım dört grup Atatürk'le taban tabana zıt bir dünya görüşüne sahiptir ve bu dört grup da Atatürk'e tamamen düşmandır. Peki Atatürk'e başta kim düşman? Dışarıdaki adamı bir nebzeye kadar anlayabiliriz. Dışarıdaki adam okey, yine hani şeydir, dışarıdadır o adam yani. Peki içimizdekileri ne yapmamız gerekiyor? Ve şöyle bir soru sorayım ben size. Bugün Atatürk düşmanları var, değil mi? Peki 1930'larda 35'lerde Atatürk düşmanları var mı? Var. Peki 1918'lerde, 19'larda ve sürekli olarak bu Atatürk düşmanları var oldu mu? Var mıydı? Yani birileri vatanı kurtarmaya çalışırken, orada savaşmaya çalışırken bu tarafta inanılmaz bir şekilde atıp tutan ne idüğü belirsiz tiplemeler var mıydı? Evet vardı. Ve bugün size ondan birkaç örnek göstereceğim. Elimin altında Alev Coşkun'un Altay kitabı var. Ne demek Altay kitabı? Kesinlikle bu arada yani mutlaka okuyun. Hiç şey bile yapmıyorum. Okuyabilirsiniz bile. Okuyun yani, kesinlikle okuyun. Ne demek 6 ay? Samsun'dan önce bilinmeyen 6 ay, işgal, hüzün, hazırlık. Şimdi efendim bu kitap bize ne anlatıyor? Biliyorsunuz 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalandı ve sonra devamında Osmanlı İmparatorluğu artık resmen adım adım emperyal devletler tarafından işgal edilmeye başlandı. Ve bu noktada baktığımız zaman Osmanlı İmparatorluğu'nun işgal sürecinde en önemli paradigmanın emperyalistlerin uyguladığı sözde hukuka uygun bir işgal politikası, değil mi? Ön plana çıkıyor. Bu 6 ay süreci de Mondros'un imzalanmasından alıp getiriyorsunuz. Atatürk ne yapıyor? 10 Kasım 1918'de, tabi Mondros imzalandıktan hemen sonra Ali Fuat Paşa ile kafa kafaya verip bir direniş odağı kurmaya başlıyorlar. Yani nasıl söyleyeyim? Mondros imzalanır imzalanmaz Atatürk ilk başta itiraz ediyor Mondros'a. Ya diyor bu hükümler ne böyle? Bana bilgi verin. Bu hüküm niye böyle? İşte Toros tünelleriyle ilgili hükme itiraz ediyor. İskenderun'a İngilizlerin asker çıkaracağı haberine itiraz ediyor vesaire. Mütarekenin birçok maddesine, mütarekenin kendisine itiraz ediyor. Olmaz böyle şey diyor falan filan. Baktı ki olmuyor. Fuat Paşa'yla kafa kafaya veriyorlar Adana'da ve ilk direniş merkezlerini kuruyorlar. Ne yapıyorlar efendim? Buradaki görevi tabii Atatürk Ali Fuat Cebesoy'la anlaştıktan sonra kendisine bırakıyor. Ve Fuat Paşa da buradaki mesela birlikler dağıtılacak ya, birlikleri dağıtmıyor, jandarmaya kaydırıyor. Ama buradaki silahları dağıtmıyor, el altında bir yere saklatıyor falan. Bu şekilde ve eşraftan ileri gelen kişileri de olayın içerisine dahil etmeye çalışarak ilk direniş yuvaları kurulmaya başlanıyor. Daha sonra 10 Kasım 1918'de Atatürk'ümüz Adana'dan yola çıkıyor. 13 Kasım 1918'de İstanbul'a varıyor. İstanbul'a geldiğinde ilk başta pişman oluyor. Çünkü buradaki işgal kuvvetlerini görmek onun kanına dokunuyor. Çünkü abi senelerce savaşmışsınız. Bütün coğrafyada, bütün Osmanlı coğrafyasında savaşmışsınız. Ve sonuç olarak dalga geçer gibi İstanbul düşman kuvvetleri tarafından işgal altında. Yani bunu düşünebilmek, bunu hayal edebilmek, bunu anlayabilmek çok zordur bizim açımızdan. Gerçekten hissedebilmek çok zordur. O yüzden bu kitap mesela size bunu hissettirecektir bir nebze de olsa. İşte bu 6 ay Atatürk'ün İstanbul'a geldiği ve Samsun'a çıkacağı 19 Mayıs 1919 tarihi var ya, İşte o aradaki İstanbul'da geçirdiği günleri, ayları, haftaları bize anlatıyor. Detaylı bir şekilde anlatıyor. İstanbul'da ne yaptı? Direnişi nasıl başlatmaya karar verdi? Direnişten önce başka çareler düşündü mü? Ufak bir siyasi macerası var. Siyasi olarak ilk önce ülkeyi kurtarmayı düşündü, değil mi? O dönemde ne yaptı vesaire, bunları anlatıyor. Neyse, konuyu çok dağıttık. Şimdi bu işgal İstanbul'un da korkunç bir durum var. Herkes, nasıl söyleyeyim, herkes affedersiniz yavşaklaşmış. İşgal İstanbul'un da düşmanla işbirliği yapan mı dersin, kara borsaya mal gıda düşüren mi dersin, ne bileyim işte Türkleri Böyle ihbar edenler mi dersin, yolsuzluk, rüşvet, o bu şu birbirine girmiş İstanbul. Felaket bir durumda. Hatta ben size bir pasaj okuyayım da siz oradan anlamaya çalışın. İşgal İstanbul'u ile ilgili bu arada romanlar da var. Bu romanları da okuyabilirsiniz. Mesela Sodom ve Gomorre diye bir roman vardır. Bunu okuyabilirsiniz. Başka romanlar da vardır. Onunla ilgili belki video yaparım sonra. Efendim okuyorum. İşgal kuvvetlerinin halkı yıldırma hareketleri gün gün artıyordu. İstanbul adeta içine kapanmıştı, sinmişti. Ama korkudan çok kin ve intikam duygularını körükleyen bir sinişti bu. İşgal kuvvetlerinin belki de bana sorarsanız yaptığı en büyük hatalardan birisi de Türkleri kin ve nefret duygularına iteklemek. Nasıl iteklemek? Yunanistan'ı, Yunanlıları İzmir'e çıkartmak, Yunanlılara katliam yaptırtmak. Bunlar Türklerin kanına dokunmuş ve Kurtuluş Savaşı'nın alevlenmesinde büyük faydalar sağlamıştır. Bu çok büyük bir stratejik hata İtilaf Devletleri tarafından yapılan. Ama korkudan çok kin ve intikam duygularını körükleyen bir sinişti bu. İstanbul caddelerinde ve sokaklarında ise yabancı askerler halka hakarette bulunuyordu. İnsanlar ancak çok zorunlu gereksinimlerini görmek, ekmek vesaire almak için sokağa çıkıyor. İngiliz, Fransız, Hintli, Senegalli askerlerden hakaret görmemek için duvar diplerinden büzülüp eğilip geçip gidiyorlardı. Düşünebiliyor musunuz? Mesela işgal İstanbul'unda Türk subaylar, komutanlar işgalci subaylara vesaire selam vermek zorundaydı ve köşe bucak selam vermemek için kaçıyorlardı. Mesela kadınlar sokağa çıktığında yabancılar, yabancı subaylar vesaire sarkıntılık yaptıkları için evlerden bizim Türkler taş fırlatıyorlardı kadınları koruyabilmek için. Böyle çok acı, utanç verici, çok ilginç şeyler de vardır işgal İstanbul'u ile ilgili. İşte İstanbul bu durumdayken bizimkiler, Mustafa Kemal ve arkadaşları Anadolu'da çabalıyorken yoktan var edilmeye çalışan bir ordu var. Verilmeye çalışılan bir savaş var. Uyandırılmaya çalışılan bir millet var, değil mi? Dış şeyler, temaslar var. Siyasi, dünya siyasetini, konjektörünü takip eden bir Mustafa Kemal var. Büyük bir savaş var Anadolu'da yani. Daha düzenli savaş başlamadı olabilir, tamam, ama istihbarat alanında, siyaset alanında, yol yöntem alanında büyük bir savaş var yani. Ve işte bu savaş verilirken İstanbul'da bakın işte Peyami Sabah, Efendime söyleyeyim Alemdar vesaire gibi gazetelerde neler kaleme alınmış, yerli işbirlikçiler, utanmazlar. İşte bugünün Atatürk düşmanları bakın o gün neler söylemiş gazetelerde, size birkaç tanesini okuyayım. Mesela ünlü bir hainimiz Ali Kemal 20 Nisan 1920 Payam-ı Sabah'ta şöyle söylemiş. Padişaha sadakatle bağlı Anadolu halkı, Mustafa Kemal denilen Şakiye, yani soyguncuya, Mustafa Kemal denilen soyguncuya haddini bildirecektir. Ali Kemal <laughs> bunu yazdıktan 2 sene sonra 1920'de halk tarafından haddi bildirilmiş bir şekilde can vermektedir. Ne oluyor? Nurettin Paşa tarafından linç ettiriliyor, parçalanarak öldürülüyor. Çünkü halka inanılmaz bir kin aşılamıştır Ali Kemal. Keşke böyle ölmeseydi. Bu pek hoş bir şey değil. Zaten Atatürk de İnönü de bu durumdan çok hoşlanmamıştır, bu olayın gerçekleşmesinden. Ama kaderin cilvesidir. Biz de anlatalım geçelim. Mesela Ali Kemal yine demiş ki 16 Kasım 1920'de aynı gazetede. İki vatanımız var. Biri asıl vatanımız, öteki Fransa. İşgal kuvvetlerine yaranma konusunda birbirleriyle yarışıyorlar. Yani padişahı bir yandan, sadrazamı bir yandan, devlet görevlileri bir yandan, gazetecileri bir yandan, ticaretle uğraşanları, onları işgal kuvvetlerine yaranabilmek için gerçekten rezilce bir şekilde birbirleriyle uğraşıyorlar. Mesela Refi Cevat 16 Nisan 1920 Alemdar gazetesinde demiş ki, İngilizleri bekliyoruz. Türkler kendi güçleriyle adam olamaz. İngilizler elimizden tutarak bizi kurtaracaktır. Görüyorsunuz değil mi? Yani Mustafa Kemal Anadolu'da mücadele verirken İstanbul'da kimler neler söylüyormuş, kimler ne söylemlerde bulunuyormuş görüyorsunuz değil mi? O kadar İstanbul'da Türkler eziyet görüyor, işkence görüyor. Felaketli, hukuka aykırı bir muamele görüyorlar. Vatanları işgal edilmiş, başkentleri işgal edilmiş, padişahları sinmiş, işgal kuvvetleri tarafından her gün farklı bir şekilde rencide ediliyorlar. Yiyecek ekmekleri yok doğru düzgün, yemekleri yok, kara borsada pek çok şey, ekonomik kriz almış başına gitmiş ve yandaşların, yaranmak isteyenlerin yazdıkları, söyledikleri söze bak. Hicap duyarsınız yani okurken. Mesela Refi Cevat yine demiş ki azimli, kararlı bir hükümet Kuvayi Milliye adı altına sığınan bu haydutların kafasına neden bir yumruk indirmiyor? Akıl veriyor bir de. 23 Mart'ta yine demiş ki Yunanlılar ne kadar ezeli düşmanımız olursa olsun bugünkü galiplerin bir bağdaşıdır. Onlara karşı yapılacak hareket itilaf devletlerinin kırgınlığına sebep olur.
Ve bunun gibi daha yüzlerce örnek verilebilir. Özetle gördüğünüz gibi ülkeniz çok zor durumdayken, birileri ülkeyi kurtarmaya çalışıyorken, birileri bir şeyler için çabalıyorken, uğraşıyorken, yaranmak isteyen insanlar her zaman olmuştur, olmaya devam edecektir. 100 yıl önce de Atatürk ve arkadaşları bu yaranmak isteyen insanlarla bir hayli uğraşmak zorunda kalmışlardır. İnsanların sinirlerini geren, hoplatan, insanları tahrik etmeye çalışan veya düşmanlarla işbirliği içerisinde olan tiplemeler her zaman olmuştur, olmaya da devam edecektir. Ama sonunda ne olmuştur? Güneş yine parlamıştır, İzmir'de parlamıştır. Büyük taarruz sonrası ilk hedefiniz Akdeniz ileri emrinden sonra İzmir'de güneş doğmuştur. Ve şu kadar söyleyeyim ki her ne durumda olursanız olun, karanlık gecenin arkasından tekrardan güneş doğacaktır. O yüzden umutsuz olmak özellikle bize yakışmayan bir durum. Biz umutsuz olmamaya çalışırsak daha iyi yapmış atalarımızın yaptığı büyük işlere daha layığıyla anlayabilmiş ve örnek almış insanlar olabiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.